Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Gördüğünüz gibi üç tane güzel rengim var. Çimenim yeşil var. Ee, kolay bir model çıkardım kızlar yine sizlere hiç zorlanmayacağınız bir model. Böyle çeyizlik de yapabilirsiniz, hediyelik de yapabilirsiniz. Farklı bir şey yapmak istedim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle hemen ben iki tane motifimi çıkardım. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte yapıp oyamızı tamamlayacağız inşallah. Dediğim gibi gayet kolay bir model kızlar. Hiç sizi zorlamayacak, uğraştırmayacak bir model. İnşallah beğenirsiniz modelimizi. Ve tabii ki beğenirseniz de beğeni butonuna basmayı unutmayın diyorum hanımlar. Hemen sizlere çok fazla vaktinizi almadan oyamızın yapımına birlikte geçelim. Öncelikle iki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Yazmamızın ilk köşesinden girdik. İlk tığ battığımızdan sık iğne ile kapattık. Ben şu yaptığımı da alacağım, son yaptığımı, sonra sizlerle birlikte başlayacağız. Şöyle bir netleştirelim. Evet. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battığımıza girdik, kapattık. bir, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki, bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç. üç tane tepeye yuva yaptık. Şimdi şu çimenle başlayacağız kızlar. Başlarken iki tane çimenle başladım ben. Şöyle bir tanesini yaptım. İkinci çimenimi sizle yapıp hemen modelimize geçeceğiz. bir Bir tane zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ yuvama girdim, kapattım. iki oldu. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine yanındaki ilk yuvaya girdim, kapattım. üç, iki olarak azalttık. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki yani son yuvama girdim, kapattım. üç, iki, bir olarak azalttık. iki zincir çekiyorum, tersini döndürdüm oyamın. Tepedeki yuvama girdim. Bakın sivri bir şekil aldırdık. Hemen oyamın düzünü döndürüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girip sık iğne ile kapatıyorum. Şimdi bu ara çimenimiz kızlar. Bakın iki tane yaptım ben yan yana. Bu araya bıraktığımız mesafemiz, çimen mesafemiz. Şimdi oyamızla çimenimizin arasına mesafe yapacağız. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. dört, iki zincir çektim.
Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. beş. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi beş tane araya tığ battısıyla mesafemizi koyduk. Tığımın üzerine ipimi iki kere alıyorum. Bir tane tığ battısı atladım. İkinci tığ battımdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bir zincir çektim. Yaptığım dörtlü trabzanla yaptığım yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Birinci yuvam. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. İkinci yuvam. İki tane yuvayla başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şöyle ilk yaptığım birinci yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu bir oldu. bir, iki zincir çekiyorum. Aynı yuvanın, yandaki yuvanın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvamın içerisine girdim, kapattım. üç oldu. Bir zincir çektim. Oyamın düzünü döndürüyorum ve hemen ilk yuvanın içerisine girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. bir oldu. Çoğaltarak gideceğiz kızlar. iki zincir çektim. Yandaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Son yuvamın içerisine girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvamın içerisine bir kez daha girdim, kapattım. dört oldu. Bir zincir çekip oyamın tekrar tersini döndürdüm. Yine ilk yuvadan, birinci yuvadan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim, kapattım. Bak, çoğaltarak gidiyoruz. bir oldu. bir, iki zincir çekiyorum. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Son yuvamın içerisine girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. beş oldu. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. Şöyle yine ilk yuvamın içerisine girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. bir oldu. bir, iki zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. üç oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir çektim. Son yuvamın içerisine girdim, kapattım. beş oldu. iki zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. altı oldu. Bir zincir çekip döndürdüm tekrar oyamı. Yine ilk yuvamdan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine hemen birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. bir oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. iki oldu. iki zincir çektim. Sıradaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. üç oldu. Şimdi üç tane yuva yaptık kızlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yandaki yuvamın içerisine girdim, kapattım. Bakın ortaya, tam ortaya minik bir yuva yaptım.
bir, iki zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım, bir oldu. iki zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, iki oldu. iki zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım, üç oldu. Oyamızın tersinden zeminimizi hazırladık. üç bu tarafta yuvamız var, üç de bu tarafta, tam ortaya modelimizi kuracağımız yuvamızı yaptık. Bir zincir çekiyorum, oyamın düzünü döndürdüm kızlar. Tekrar oyamızın hemen şöyle birinci yuvama girdim, kapattım. Şimdi çoğaltma işlemini bırakacağız artık kızlar. Aynı üç yuvayla devam edeceğiz. O yüzden iki zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım bir. iki zincir çekiyorum. Yandaki yuvama girdim, kapattım iki. iki zincir çektim. Ortada beş zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım. üç oldu bakın. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada kalem kullanacağız kızlar. Şöyle normal evimizde bulunan kalemlerimizden. Hemen birincisi ilmeğimi taktım. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, kalemime taktım. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, kalemime taktım, üç oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, kalemime taktım, dört oldu. Aynı yuvaya girdim, kendime ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, beş oldu. Tekrar aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, altı oldu. Tekrar aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, kalemime taktım, yedi oldu. Tekrar aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, sekiz oldu. sekiz tane kalemimin üzerine ilmeğimi aldım. Şimdi aynı yuvaya şöyle biraz itelim. Aynı yuvaya tekrar giriyorum kızlar. Kendime bir tane ilmek çıkardım devam edebilmek için. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen yandaki dibindeki ilk yuvadan girdim, kapattım bir. bir, iki zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım iki. bir, iki zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım üç. üç tane bu tarafta, üç tane de bu tarafta oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Oyamızın gidiş yönüne doğru şuradan aşağıya kadar ineceğim kızlar. Bir zincir çektim. Hemen bir alt yuvaya giriyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Sırasıyla kızlar bakın. Bir alt yuvaya giriyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Ana yuvama girdim, kapattım. Ve bir zincir çekiyorum. Aynı tığ battıma girip kapatıyorum ve çimenime kaldığım yerden devam ediyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Şimdi bu tarafta beş tane tığ battısı yapmıştık. Diğer tarafına da yine beş tane tığ battısı yapacağız. Bir oldu, iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım iki. iki zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım üç. iki zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım dört. iki zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım beş. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım birinci yuvam. üç zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım ikinci yuvam. üç zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım üçüncü yuvam. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. <coughs> Özür dilerim. İlk yuvadan girdim, kapattım. üç zincirimi çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım bir. üç zincir çektim, yandaki yuvama girdim, kapattım iki. Bir zincir çekiyorum, döndürdüm. İlk yuvadan yine girdim, kapattım. iki, üç zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. üç, iki, bir olarak azalttım. iki zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. Tepedeki yuvama girdim, kapattım. Sivri bir şekil aldırdım. Hemen oyamın düzünü döndürdüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girip sık iğne ile kapattım. Ve artık ben burada ipimi keseceğim kızlar. Hemen yanına ben ikişer tane çimen bıraktım. Siz isterseniz bir tane de bırakabilirsiniz bu modele ya da daha fazla. Daha fazlası bence çok olur kızlar. Çünkü zaten modelimiz ağır bir model değil. Yani benim görüşüm iki tane çimen bu model için yeterlidir diye düşünüyorum. Hatta bir tane bile bıraksanız yeterlidir. Karar sizin. Hemen şöyle kalemimle itiyorum, düzeltiyorum ilmeklerimi. Şimdi lilamı alacağım. Çimenimizi ben daha doğrusu şu yeşille kıvırdığım için elimde vardı yeşille kıvrılmış e, model mendilim. O yüzden üzerine gittim. İlla ki yeşil yapmanıza gerek yok kızlar. Yazmanızın ana rengiyle de yapabilirsiniz. Tek renk yazmalarının e, ana rengiyle yeşilini yapıp üzerine de rengarenk ya da tek renk bir ton koyusuyla da bu modeli değerlendirebilirsiniz. Hemen tığıma ipimi sabitledim. Şöyle kalemimden çıkardım. Bakın. Tığıma ipimizi sabitlemiştik. Hemen birinci ilmeğime giriyorum. İlmeğimi aldım.
Sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı ilmeğin içerisine giriyorum. Tekrar ilmek aldım. iki, iki çıktım. Minik bir yuva yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Yaptığım o ikili trabzanla yaptığım minik yuvaya girip sık iğne ile kapattım. Hemen tığıma ipimi bir kere alıyorum. Sıradaki ilmeğime giriyorum. Sıradaki ilmeğimi aldım. iki, iki çıktım. Özür dilerim. Pardon, yanlış yaptım kızlar. Hemen yandaki ilmeğime giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvaya girdim. iki, iki olarak çıktım. Böyle mi yapmıştım? Ay, yaptığım ilmeği unuttum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım ikili trabzandan girdim, kapattım. Hemen sıradaki şu ilmeklerimizin dönmemesine dikkat edin kızlar. Şu başlangıç ipim buraya takılıyor. Şöyle alayım geriye. Dönmemesine dikkat edin. Dönerse düzeltin. Girdim. Sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi bir kere aldım. Aynı ilmeğin içerisine girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım o minik ikili trabzanın içerisinden girdim, kapattım. Hemen sıradaki ilmeğime giriyorum. İkisini bir kapattım. Sık iğne ile kapattım. Tığıma ipimi aldım. Aynı telini tele girdik araya. Aynı ilmeğimin içerisine giriyorum. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım o minik ikili trabzanın içerisinden girdim, kapattım. Hemen sıradakini alıyorum. Bakın sıradaki ilmeğime girdim, kapattım. Tığıma ipimi aldım. Aynı ilmeğin içerisine tekrar giriyorum. Önce iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim aynı yuvadan, kapattım kızlar. Hemen sıradaki ilmeğime giriyorum. Kapattım. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı yuvaya giriyorum. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yaptığım o minik ikili trabzandan girdim, kapattım. Bakın ilmeklerimizin dönmemesine dikkat edin. Birisi geride kalmıştı. Hemen yine sıradaki ilmeğimi aldım. Kapatıyorum. Tığıma ipimi aldım. Aynı ilmeğin içerisine girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Girdim, kapattım kızlar. Ve son şöyle son ilmeğimi de aldım, kapattım. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvaya. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Bakın sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane de zincir çekip artık ipimizi burada kesiyoruz kızlar.
Evet kızlar, iplerimi temizledim. Elimle de hafif bir düzelttim. Gerçekten çok kibar, çok zarif bir model oldu. Ee, dediğim gibi illaki altını yeşil yapmanıza gerek yok. Yazmamızın tek renk yazmalarda özellikle yazmanın ana rengiyle yeşil kısmını yapıp bir ton koyu rengi ya da bir ton açık rengiyle de kirpiklerini yaparsanız bu model gerçekten şahane durur. Ben yeşille denedim. Her zamanki gibi yeşile bir takıntım var. Hiç yeşilden vazgeçemiyorum. Ee, bu şekilde modelimi sizler için tasarladım kızlar. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabilmişimdir. En kolay kalemle yapabileceğiniz bir tığ oyası modeli oldu. Hediyelik de güzel olur. Çeyizlik de gayet şık durur diye düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah anlatabildiğim güzel bir model olmuştur. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.